Güneş Medine'nin dar sokaklarını altın rengine boyarken Hz. Ali mescidin gölgesinde oturmuş halkla sohbet ediyordu. Bir yandan merak edilen soruları cevaplıyor, bir yandan da karşısına gelen meseleleri çözüme kavuşturuyordu. Tam o sırada kalabalığın arasından yaşlı bir adam belirdi. Üzerinde eski püskü giysiler vardı, yüzündeki çizgiler yılların yükünü taşıdığını gösteriyordu. Tedirgin adımlarla Hz. Ali'nin yanına geldi, derin bir nefes aldı ve titreyen sesiyle konuştu. "Ey müminlerin emiri, sana bir alacağımı almak için geldim." Hz. Ali kaşlarını hafifçe çattı. Ona dikkatlice baktı ama yüzünü hatırlayamadı. "Benim sana borcum mu var?" diye sordu. Yaşlı adam başını salladı. "Evet, senin bana şu kadar altın borcun var," dedi ve belli bir miktarı söyledi. Mescitteki herkes şaşkına dönmüştü. Hz. Ali'nin dürüstlüğü ve adaleti herkesin dilindeydi. Hayatında kimseye borç takmış biri değildi. Ama Hz. Ali adamı dikkatle süzdü ve bir an düşündü. Sonunda başını kaldırdı. "Bana biraz mühlet ver," dedi sakince. "Borç emanettir, en kısa sürede ödeyeceğim." Adam hafifçe başını eğip teşekkür etti ve yavaş adımlarla uzaklaştı. Ancak bu olay mescitte bulunan herkesin zihnine bir soru işareti bırakmıştı. Hz. Ali gerçekten borçlanmış mıydı, yoksa bu adamın bir amacı mı vardı? O gece Hz. Ali mescidin avlusunda uzun uzun düşündü. Onun zekası ve hafızası kuvvetliydi. En ufak bir borcu dahi unuttuğunu hatırlamıyordu. Ama adamın sözleri kulağında yankılanıyordu. "Senin bana borcun var." Belki de gerçekten unuttuğu bir şey vardı. Borcunu ödemeden huzur bulamayacağını biliyordu. Ertesi gün devlet hazinesinden, yani Beytülmal'den borcu ödemek istedi. Ancak görevli veznedar şaşkın bir ifadeyle başını iki yana salladı. "Ey emir el müminin," dedi saygılı bir şekilde. "Bu borcun hiçbir kaydı yoktur. Eğer ödemeniz gerekirse kendi malınızdan vermelisiniz." Hz. Ali tereddüt etmedi. Hemen evine gidip elinde kalan birkaç eşyayı sattı. O parayı yaşlı adama bizzat götürdü ve eline verdi. Adam gülümsedi, derin bir nefes aldı ve titreyen elleriyle altınları avucuna sıkıca kapattı. "Allah senden razı olsun, emir el müminin," dedi ve arkasına bakmadan uzaklaştı. Hz. Ali'nin içi rahattı. Ancak hikaye burada bitmemişti. Birkaç gün sonra Hz. Ali yine mescidin avlusundaydı. İnsanlarla konuşuyor, devlet işlerini gözden geçiriyordu. Tam o sırada bir adam ona yaklaştı. Bu, borç isteyen yaşlı adamın ta kendisiydi. Ama bir fark vardı. Üzerindeki giysiler eskimiş, yüzü daha farklı görünüyordu. Hz. Ali gözlerini kıstı ve dikkatlice baktı.
"Ey müminlerin emiri," dedi, "sana bir gerçeği açıklamak için geldim." Mescitteki herkes merakla ona döndü. Hz. Ali'nin gözleri şüpheyle parladı. "Ne gerçeği?" diye sordu. Adam derin bir nefes aldı. "Senin bana hiçbir borcun yoktu," dedi. Hz. Ali kaşlarını çattı. "O halde neden benden borç istedin?" Adam gözlerini yere indirdi ve konuştu. "Ben seni denemek için geldim. Senin adaletini, dürüstlüğünü görmek istedim. Çünkü biliyordum ki eğer gerçekten borcun olmasa bile sen bir insanın hakkını yemektense kendi malını feda ederdin." Hz. Ali bu sözleri duyunca derin bir nefes aldı. Sonra adam, "Adaletinle hükmetmeye devam et ey Ali. Çünkü Allah adil olanları sever." Bunu dedikten sonra hızla mescitten ayrıldı ve bir daha kimse onu görmedi.